Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Bursa'dan sesleniyoruz. Osmangazi Yunuseli bölgesindeyiz şu anda. Şimdi Samet Bey yanımızda, Doğa Fast Food'dayız. Aparatif, hızlı, pratik çözümün aslında bir adresi burası. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Samet Akın, Amasyalıyım aslen. 4-5 senedir Bursa'dayım, evliyim.
Hı hı.
Fabrikada çalışıyorduk. Birden dedik, bir gece bir karar aldık eşimle.
Bir gece bir karar aldınız eşinizle.
Dedik biz bu yola girelim. Bu yola girdik.
Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah utandırmasın diyelim.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Burası şimdi mevcut bir yerde herhalde. Onu biraz anlatın bize.
Evet, mevcut bir yerde. Biz burayı devre aldık. Zaten halihazırda biraz müşterisi vardı. Biz de üstüne kata kata biraz daha kendimizi iyi bir noktaya taşımaya gayret gösteriyoruz.
İyi bir noktaya kaç ay oldu?
Biz devre alalı 6-7 ay falan anca oluyor.
İyi geçti bu süreç.
Bu süreç çok güzel geçti. Şu an önümüz kış. Bu süreci de bir atlatmamız gerekiyor.
İnşallah bir sezonu göreceğiz şöyle.
Bir sezon, evet.
Tamam.
Yaz sezonu güzeldi. Kış sezonu da umarım sizler sayesinde güzel olacak.
Evet. Lokasyon yerinizi bir söyler misiniz? Neredeyiz?
Bursa Yunuseli Mahallesi Fuat Kuşçuoğlu Caddesi numaramız 91 Osmangazi Bursa.
Tamam. Şimdi burada neler yapıyorsunuz? Biraz onlardan bahsedelim.
Burada kumru yapıyoruz, sucuk ekmek yapıyoruz, tostun tüm çeşitlerini yapıyoruz. Kavurmalı tost, kaşarlı tost, kavurmalı kaşarlı karışık tost, kumru tost, süper süper karışık tost yapıyoruz, kumrulu tost.
Yumurtalıdır, kumruludur. Kendinizi o konuda biraz anladığım kadarıyla Ar-Ge, Ürge gibi hani deneme yanılma payıyla bir geliştiriyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ya, müşterilerimize sunuyoruz. Sundukça tabii yeni bir şey yapacağımız zaman ilk önce ikram ediyoruz.
Tattırıyorsunuz. Evet.
Beğenirseler hani o duruma göre 1-1, 2-2 artık tercih edildikçe devam ettiriyoruz.
Duruma göre. Evet. Nereden alıyorsunuz ürünleri? Bunlar da önemli.
Ürünlerimizi zaten üzerine kullandığımız tereyağını orijinal Kars'tan getirtiyoruz akrabamızdan.
Tamam. Güzel.
Diğer malzemelerimizi, toptancılarımız var.
Hı hı. Sürekli çalıştınız.
Hepsi hala sürekli hala hazır, her şeyimiz taze geliyor. Aradığımız an kapımızda.
Güzel.
Hepsi geliyor.
Nereye üyeliğimiz var paket servisinde?
Trendyol paket servisliğimiz var.
Tamam.
Kendi paket servisimiz var dükkanımızın ayrı olarak.
Hı hı hı. Buraya sipariş düştüğü an
Trendyol böyle buraya sipariş düştüğü an
burada motorlu kuryelerimiz de var.
Trendyol'un motorlu kuryeleriyle anlaşma sağlamış kendileri.
Evet.
Biz buradan yapıyoruz.
Hızlıca adreslere.
Arkadaşlar alıyor, teslimata götürüyor.
Evet, güzel.
Ben de çevre esnafa kendi motorumla sipariş götürüyorum.
Tamam. Şimdi bu yaptığınız işlerin dışında tabii çayımız, soğuk içeceklerimiz, her şey mevcut.
Evet. Sıcak meşrubat, soğuk meşrubat.
Burada kaç kişi oturabiliyor, faydalanabiliyor sizden?
Burada 30-40 arası kişi oturabiliyor. Yazın bu daha çok, evet, yazın daha çok sayıyı arttırabiliyoruz.
Dışarıya da atıyorsunuz tabii sandalyeler. Güzel.
Şimdi bir hedef başladı. Bir yerden adımı atmışsınız.
Evet.
Var mı bir arge kafanızda ileriye dönük?
Ya tabii ki bundan sonrası inşallah değişik ikinci şube olur, üçüncü şube olur.
Hı hı.
Tutturabilirsek inşallah.
Butik bu kaliteyi koruyacağız.
Tabii inşallah, inşallah.
Doğru mu? Bozmayacağız. Belki Bursa'nın farklı noktaları olabilir.
Yani şu anda evet. Ya soruyoruz şimdi insanlara kumru nasıl, işte tost nasıl? Hani en güzel yediğim tost kumru. Bir saniye söyleyip ikinciye tekrar söyleyen var.
O yorumlar da güzel.
Yorumlarımız da güzel.
Güzel.
Geri dönüş sağlıyoruz.
Peki bir sosyal medyanız var. Paylaşımlar da yapıyorsunuz.
Evet,
Nedir? Merak edenler baksınlar.
Doğa Fast Food Yunuseli diye geçmesi lazım.
Evet, geçiyor. Tamam.
Tam evet.
Oradan Instagram.
Oradan takip edebilirler. Instagram hesabımızı takip edebilirler.
Tamam. Yani merak edenler oradan baksınlar diyelim. Peki biz size işinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi sizi tercih eden Bursa halkına neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizim lezzetimizi tatmadıysanız daha henüz en güzelini yememişsinizdir.
Buraya da güzel, iddialı bir sözümüz var değerli izleyicilerimiz. Buraya herkesi biz de davet ediyoruz. Yunuseli Mahallesi'ndeyiz.
Fuat Kuşçuoğlu Caddesi numara 91.
Evet, duydunuz beyefendiyi. Peki ben size başarılar diliyorum. İlerleyen zamanda inşallah farklı bir çalışmamızda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.